Gel Elif gel. Kim olursan ol gel. Gel de biraz şu Tuz Gölü'nü besleyen kanallara bent çekilip ya zavallı flamingoların öldüğü ölümünü konuşalım.
Hı.
Çok üzüldüm ya. Ya düşünsene, flamingosun, dünyanın en güzel yerindesin, Tuz Gölü'nde yaşıyorsun ve bir yıl tu, gölde su bitiyor. Niye? Büyük bir kuraklık var ve de abi oradaki köylüler de kendi can derdinde tabii ki anladığım kadarıyla.
Oo.
Kimse de denetlemiyor. Olan bu doğal hayatın içinde de böyle bir şey var, bir dakika bakalım konuşalım demiyor. Ve de şu görüntülere bak, drone'la çekmişler.
Çok, çok üzücü.
İçim parçalandı ya. Yazık ya hayvancağızlara. Tamam vermeyeyim, vallahi içim gidiyor ya.
Gerçekten bence de. Çok, yani biz şimdi bakmasak ne olur?
Verme verme, al al al. Ha.
Yaşanmış. Yani hani görmesek ne olur? Oluyor. Yani bunlar oluyor ama bunlar olurken neler oluyor? Biraz böyle şey konuşmuş olabilirim ama yani neden bilmiyoruz? Bir şeylerin olduğunu neden bilmiyoruz acaba? Yani bilmiyor muyuz?
İşte biliyoruz, gazeteciler o yüzden var. Şimdi biraz önce yayının başında aldığımız yedi yüz elli bin tane insan geliyor. Şu anda yürüyorlar Türkiye'ye doğru. Biz bunu görmemeyi tercih ediyoruz. Sırf bir gazeteci diyor ki ben sabaha kadar iki yüz kişiyi saydım. Bir köyden geçen adam sayısı diyor. Ya bunlar algı operasyonu yapıyor diyorsun. Bilmiyorsun. Bir şey değil mi sana? Bir şey bilmeyince mutlu bir insan oluyorsun. Şimdi şu flamingonun görüntüsünü gördüğün zaman üzülüyorsun.
O, o muhakkak. Tabii.
Niye üzüleceksin değil mi? Otur evinde. Sen git kediyi sev. Ben böyle güneş gün batımına bakayım. Diyeyim ki ne kadar güzel, mutluyuz. Şimdi bir anda dert sahibi oluyorsun. Ulan bu Afganlar geliyor. Ne yapacak bu insanlar? yedi yüz elli bin insan evinden kopmuş yürüyerek geliyor. Nereye koyacağız? Biz nasıl tedbir alacağız buna diye düşünüyorsun. Dert sahibi oluyorsun. Ya bu flamingolar niye öldü? Bir çevre bakanlığından kimse buna bakmadı mı? Bu gölün suyu bitiyor. Birisi de görmedi mi yani? Koskoca gölün suyu bitiyor. Flamingo yaşıyor milyonlarca. Bundan ne olacak demedi mi? Diyorsun. Dert sahibi oluyorsun. Oysa görmesen gayet mutlusun. Konuşalım. Teknolojik gelişmeler, milyarderlerin sorunları. Anlat Elif. Ne konuşacağız bugün?
Demek ki onlar, onlar da mutluluğu tercih ediyorlar. Bugün gerçekten teknolojiyi konuşacağız Cüneyt Bey. Çinli teknoloji devi Xiaomi bir nokta iki milyar dolar tahvil dağıtıyor, borçlanıyor. Bunu niye anlatıyor? Şirketler büyümek için ya da yeni alanlara girmek için farklı finansal çözümler kullanabiliyorlar ve akıllı telefon üreticisi olarak bildiğimiz bir şirket aslında nerelere doğru genişleyecek? Hani hep diyoruz ya, Apple'ın da biliyoruz bir araba şeyi efsane oldu gerçi, yani Apple araba çıkartacak, tamam, bununla ilgili bir şey var ama ne görüntüyü görüyoruz ne zamanlamayı biliyoruz. Ama sonuçta teknoloji şirketlerinin farklı alanlara girdiğini görüyoruz. Çin'de son dönemlerde çok iç bilgileri bilemesek de teknoloji şirketiyle hükümet arasında bir gerginlik olduğunu biliyoruz. Aşırı derecede bir yüklenme var bu teknoloji şirketlerine. Ama Amerika'da da var aslına bakarsanız antitrust davalarıyla beraber. Bütün bu şeyler içerisinde, karmaşalar içerisinde bu şirketler büyümeye çalışıyorlar. Xiaomi bu bir nokta iki milyar dolarla ne yapacak?
Çalışma alanlarını genişletmek istiyor ama elektrikli araçlar on yıl içerisinde on milyar dolar elektrikli araçlara harcayıp bir araba üretecekmiş. Yani düşünsenize Xiaomi araba üretiyor ve e, şirketin genel amaçlarına yönelik çalışmalar yapacak. dört yüz milyon doları da yeşil e, tahvil olarak ihraç edecekmiş. Yeşil tahvillerde çevre projelerini desteklemek için verilen borçlar diye açıklayabiliriz. Biraz böyle finansal terimler kafa karıştırmasın diye.
Şimdi Elif, evet.
Xiaomi burada el... Hı.
Aslında şu anlattığımla dünkünü birleştirdiğimizde yeni bir şey çıkıyor. Türkiye ile ilgili bir şey çıkıyor. Dün bu beş yüz şirketten bahsettim ve Türkiye'deki en büyük beş yüz şirketin yüzde sekseninin halka açılmadığını şey yaptım. Şimdi burada da adamlar halka açılıyorlar ve bir hikaye anlatıyorlar.
Evet.
Diyorlar ki biz senin anlattığın şunu yapacağız, bunu yapacağız, bunu yapacağız. Hadi bize para verin.
Evet.
Şimdi Amerika'daki de Nasdaq'taki birçok şirkete bakıyorsun, zarar ediyor aslında. Ama geleceğe satıyorlar. Yani Tesla bile kâra geçti mi bilmiyorum. Yani hisseler bölündü. En son dörde bölmüşlerdi. Şu anda son durum ne bakayım Tesla hisseleri? Yine olmuş altı yüz altmış sekiz dolar. Hatırlarsan altı yüz dolar olduğunda adam Elon Musk demiş ki çok pahalı bunlar demişti. Düşmüştü. Hemen o da toplamıştı hisseleri. Bu dörde bölünmüştü altı yüz altmış sekiz dolar.
Hı hı.
Dörtle çarp bunu yani şeyde. Normal hissesini şeyini.
Hı hı.
Yani demek istediğim şu. Bu şirketlerin aslında gelecekte anlattığı hikayeler şu anda para yapıyor. Diyorlar ki bizim bir vizyonumuz var.
Evet.
Biz bunu yapacağız. Birkaç, bir dünden beri onu düşünüyorum. Ya niye Türkiye'deki şirketlerin yüzde sekseni halka açılmıyor? Çünkü bu bir enstrüman yani para alıyorsun ve alınca büyüyor. Acaba geleceğe yönelik hikayelerim yok, umutlarım yok, vizyonlarım yok. Yani bu anlattığında bu, bu bir araya geldiğinde değil mi? Bir tane şey şirketin, teknoloji şirketi araba yapacağım diye millete tahvil satıyor şu anda.
Evet. Evet ve yeşil projeler yapacağım diyor. Bunları diyor destekleyeceğim diyor. İşte gelecekle ilgili aslında öngördüğümüz, olacağını tahmin ettiğimiz ne varsa buralara ben yatırım yapacağım diyor ve bu parayı topluyor. Şimdi e, bu konu Fortune beş yüzdeki listelere bakalım. Evet ama dün onu anlatmaya çalışmıştım. Teşekkür ederim siz de bugün tekrar bunu gündeme getirdiğiniz için. Bu çok ciddi bir konu. Yani Türk iş dünyasını bir üst seviyesine taşımak derken ben aslında çok derin bir sorundan bahsediyorum. Ne demek istiyorum burada? Bu şirketlerin hepsi sanayi döneminden kalmış derken dün bazı izleyenler işte dedi ki Elif hiç teknoloji şirketi yok diyorsun ama işte şu var. Ama mesela bir tane söyleyebiliyoruz. Bazı şeyleri gerçekten üzerinde düşünülsün diye söylüyoruz yok derken. Gerçekten de yok. Neye odaklanıyor mesela bizim iş dünyamız şu anda? Bunun cevabını biliyor muyuz? Mesela Amerika'da biliyoruz. İşte enerjiye odaklanıyor. Ondan sonra elektrikli araçlara doğru gidecek. Hükümet de bunu destekliyor. Çin'de biliyoruz. Avrupa'nın neler yaptığını anlatıyoruz. Ama genel olarak burası ile ilgili bildiğimiz çok fazla şey yok. Dolayısıyla bu konu çok önemli bir konu Cüneyt Bey.
Evet, devam edelim.
Şimdi efsaneler kolay ölmüyor e, başlıklı bir haber. Vintage araba sevenler eminim bu e, şeyden haberden hoş, hoşlanacaklar. Aston Martin yüz yıllık A üçün anısına üç yeni modern e, şey yapıyormuş, tasarım yapıyormuş. yüz yıl önce piyasaya sunulan bir arabayı, sunulan bir arabayı tekrar piyasaya sürecek. yüz kırk yedi bin dolarmış. Şimdi Aston Martin yüz kırk yedi bin dolar dedim ki ya acaba fiyat düşük mü? Sonra düşündüm o yüz kırk yedi bin dolar acaba burada ne kadar olacak? E, yani biz bu arabayı ne kadar alabiliriz? Sonra rakamlar böyle gitti geldi.
Üçle çarp. Sen bir tane araba almıyorsun ki Türkiye'de.
<laughs>
Bir tane kendin alıyorsun. Bir tane Diyanet İşleri Başkanlığı'ndaki bir bürokrat kardeşimize de itibardan tasarruf olmaz şey olarak bir araba alıyorsun. Bir tane de tarım işlerinde çalışan bir müdür kardeşimize araba alıyorsun.
Bir alıyoruz.
O öyle düşün yani, hesabını ona göre yap. Evet.
<laughs> Ona göre alacağım, tamam. Şimdi Aston Martin'in
Ve de bunların hepsi Trabzonlu. <laughs> Bir de o var.
<laughs> öyle mi?
Türkiye'yi Trabzon yönetiyor şu anda. En son bakıyorum. Ya kardeşim tamam, hani memleket nere önemlidir. Nerelisin? İşte Çorumluyum. Nerelisin? Ankaralıyım. Ya bütün bürokratlar Trabzonlu olmak zorunda mı? Kanun mu çıktı bu ya? Herkes Trabzonlu kardeşim. Kafanı çeviriyorsun. Vali Trabzonlu, emniyet müdürü Trabzonlu, o bürokrat Trabzonlu. Ne oluyoruz ya? Ne olduğunu biliyoruz da onu da Sedat Peker yanıtlasın.
Yani
Devam. <laughs>
<laughs> tamam. Şimdi Aston Martin iki bin on sekiz ve iki bin yirmi yıllarında böyle çok fazla krizlerle e, marka dünyasında konuşulmuştu ama bu krizler çok böyle şey değil, yolsuzluk iddiaları falan vardı. Bayağı tatsız olaylar vardı. Görünen o ki bu iddiaların üstünden bir iki yıl geçtikten sonra duygusal bir geri dönüşle tekrar marka o bağı kurmaya çalışıyor kullanıcısıyla ve tüketicisiyle. O yüzden efsaneler kolay ölmüyor dedik. Yani yüz yıl önceki bir arabayı tekrar yapmanın ardında aslında böyle bir pazarlama stratejisi olabileceğini anlatmak istedik. Duygusal nedenler, yani her anlamda duygusal.
Evet, devam.
Şimdi İngiltere'de hayvanların duyguları için yasal düzenleme yapılıyor. Ee, bizde de bir hayvan yasası çıktı ama karşılaştırmak için anlatmıyoruz tabii ki bunu. İlginç bir konu. Birleşik Krallık'ta tartışılan bir yasaya göre omurgalı hayvanlar duygulu varlıklar olarak tanımlanacak. Giriş aşamasında sadece omurgalılar alınıyor ama daha sonrasında ahtapot ya da ıstakoz gibi omurgasız hayvanlarda. Hani siz hep diyorsunuz ya ahtapotu izledim belgeseli ve ondan sonra yememeye başladım diye. E, bütün bilim insanları da diyor ki bu hayvanların duyguları var, düşünebiliyorlar, düşünemiyor diyorsunuz ama düşünüyorlar. Mesela acı çektikleri yere bir daha gitmiyorlar, bölgesel tanımlamaları var, hafızaları bunları kaydediyor ve bu bir davranışa dönüşüyor diye. Eğer bu yasa tasarısı geçerse yeni bir politika oluşacağı için bütün çiftliklerin aslında standart olarak yeniden yapılandırılması gerekecek. Çünkü hayvanların nasıl taşındığı, nasıl yetiştirildiği ve nerede barındırıldığı ile ilgili ciddi çalışmalar yapılması gerekecek. Hayvan göçleri diye bir konu var. Aslında dünyada çok konuşmadığımız ama her yıl dünya genelinde milyonlarca hayvan çok iyi olmayan şartlar altında taşınıyor. Yani bu İngiltere'de başlayan konu dünyanın geneline yayılır mı bilmiyorum ama bence modern çağda artık bunları konuşmamız gerekiyor.
Evet, Palanga diye bir proje var biliyorsun. Kutlu Ataman vardır. Ee, Palanga bir çiftlik yaptı Erzincan'da. O görüntüleri bulabilirseniz koysanız arkadaşlar. Şimdi bunu da benim mimar arkadaşım Hasan Çalışlar da bir e, çok güzel bir ev yaptı yani şeyde. Kutlu Ataman evi bir literatüre girdi. Ee, ve de orada dediler ki ya bu ev çok güzel oldu. Çiftlikte de büyük bir alan var. Buradaki hayvanlar için özel barınaklar yapalım. Yani işte ahır demeyelim de buraya inek evi diyelim. <laughs> Şeyde işte ne bileyim buraya da kümes demeyelim de tavukların ve horozların dinlenme ve uyuma alanı diyelim.
Alanı.
Fakat gelmek istediğim yer şurası. Biz hep mimariyi insanlar için şey yaparız. Omurgalı insanlar için. Omurgasız insanların çok duygusu yok. Onu da görüyoruz etrafımızdakilerden. Omurgalı insanlar genelde güzel evlerde yaşamak istiyorlar ama burada bir ezber bozdular ve de bir çiftlikteki hayvanlar için de tasarım binalar yapmaya başladılar. Yani bulabilirseniz bir, birkaç tane.
Harika.
Gördün mü sen o projeyi? Daha önce bahsetmiştik yani. Yani şahane bir, yani insanın inek olası geliyor.
E, ben
Aa ne kadar güzel bir yer. Dur ben de şurada yatayım. <laughs> Ya da dur ya şu keçi evi de ne kadar orijinalmiş. Biraz da şurada takılayım diye. Belki de dünyada bir ilki imza attılar. Ee, Hasan Küratörü Türkiye'nin en önemli mimarları şu anda bu projeye işte kimi küçük kimi büyük çeşitli şeyler yapıyorlar. Ee, ilginç gelmişti bana.
kattılar.
Ah getir buldular biraz şey yaptım. Bak bu evin kendisi, tamam mı? Ev çok orijinal.
Hı hı.
Ee, içi falan ama bir asıl bu mesela burası işte normal bir küm, tavuk dinlenme alanı.
Tavuklar için.
<laughs> Kümes demeyelim de. <laughs> Getirin bir inek barınma evini.
Ah.
<laughs> Başka var mı görüntü? Şimdi seçiyorlardır. Ee, ya yine aynı evi getiriyorsunuz ya.
Ama zaten artık Cüneyt Bey,
Efendim söyle.
şey, görsel bulamamışlardır. Başka bir şeyle devam edebiliriz.
Evet.
Mesela şimdi artık böyle isimler vermek önemli ya. Şimdi mesela ben çıkıyorum, bakıyorum dişçide şey yazıyor, gülüş tasarımcısı. Kuaföre bakıyorum, saç tasarımcısı.
<laughs>
İşte bir şey, her, herkes bir şeyin tasarımcısı olmuş. Yani ama mesela bakıyorsun aslında neden ben kuaförüm demek istemiyorsun ki?
Ya memlekette berber kalmadı ya. Berber deyince küfür etmişsin gibi bakıyor.
Hani niye ben, ben <chuckles> Hani niye, niye berberim demiyorsun? Çünkü bu bir zanaat yani. Hani niye sen saç tasarımcısı oluyorsun? Sen bir şey tasarlamıyorsun ki yani baktığın zaman. Ama bu yaklaşımlar bizim için önemli. Yani ben az önce modern çağ dedim ama aslında modern çağda bile değiliz artık. Yani bambaşka bir çağa doğru gidiyoruz. Dolayısıyla bu dünyanın içerisinde sadece kendi geleceğimizi düşünmek yerine tüm canlılar olarak biz ne yapacağız? Bu konu e, çok önemli ve e, şey bir sorun ama o kadar büyük sorunlarımız var ki bunları konuşamıyoruz bile. Canlılar hayatın içerisinde varlar ve mesela bazı videolarda görüyoruz, e, evcil hayvan olarak işte benim kedim var, sizin kediniz var. Herkes istediği şeyi besleyebilir ya da onunla arkadaş dost olabilir. Mesela bir tane inek çağırıyor. Koskoca beş yüz altı yüz kiloluk inek çayırlarda koşa koşa geliyor, adama sarılıyor. Şimdi sen diyorsun ki bu ha-, e, şeye, canlıya du-, düşünemiyor ya da duyguları yok. Tabii ki de düşünebiliyorlar ama biz onlardan daha iyi düşünüyoruz.
Aynen.
George Orwell'in kitabındaki gibi, e, tüm hayvanlar eşittir ama bazıları daha eşittir.
İyi bağladın ama. Sonu çok iyi geldi yani.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ben de. Var mı başka eklemek istediğin bir şey?
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Valla şimdilik haberlerimiz bu kadar. Yarın görüşürüz güzel haberlerle.
Tamamdır. Hadi bay bay.
İnşallah, umarım. Hoşça kalın. Bay bay.